Arkadaşlar selamünaleyküm. Evet, kuşlarımızı yemlemeye geldik tekrardan. Evet arkadaşlar, arka tepe kulamız çok fena oldu. Eş almak istiyor ama öteki erkekle şu anda kavga ediyorlar. Çünkü onun yavrusunun olduğu alana girdi. Bu arada mavimiz arkadaşlar burada. Sabah biraz kırgınlık vardı ama iyi yem yedi. Karnını doyurdu. Yarına da bir şey kalmaz Allah nasip ederse. Hediye edeyim dedim. Kimse istemedi. Geçer. Sen değil, sen değil, sen değil, sen çöpler. Ya muhtemelen tüye giremediğinden dolayı. Geç sen suyunu iç içeride. Şşş. Çıksana oradan. Çık hemen maviyle eş almaya geldi bak. Bak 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 bak. Üçkağıtçıya bak. Çık dışarı. Ha. Hayır, mavi rahatsız ettiriyorsun bana. Çık. Çık.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere son fake'lerde kuşlar. Yani uçurup da yormak istemiyorum. Canları yanmasın. O yüzden dolayı sadece karşı binaya gönderiyorum kuşları. Yoksa uçurması kolay. Maşallah benim oğluma. Hayvanlar kendilerini zor kaldırıyor şu anda. Evet, uyanığın teki yemliğin içine girdi arkadaşlar. Evet, bizim <laughs> ekeler orayı istiyor ama ne yazık ki oraya vermeyeceğiz onları. Arkadaşlar kümesin brandası bu arada burada duruyor. Havalar çok sıcak gittiğinden takmak istemedim hemen. Evet, hadi herkes kendi yerine. Baba Nuhudimiz geldi arkadaşlar. Arka tepe kulayla baba dumanlımız şu anda yer kavgası ediyor. Evet, en küçük yavru da yemliğin içine girdi. Yesin bakalım yiyebildiği kadar oradan. Arkadaşlar bu arada yemlerimiz tayinli. Tayinle karıştırdım. Hayvanlara vitamin olsun. Sularımızda da tahin pekmez var. Havalar biraz daha soğudukça ne yapacağız? Tahin bal yapacağız inşallah. Çok yumurtladıktan, yumurtladıklarından dolayı pardon. Fazla yumurta vermiyorum artık. Yumurta kabuğu da çok fazla vermiyorum.
Ha, eğer bunun yanına aynı şekilde bir kümes daha yaparsam yavru almaya devam. Evet. Arkadaşlar sağlıcakla kalın. Sayfamızı beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşmek dileğiyle.